Aile hukuku, aileye ilişkin konularla ilgilenen, medeni hukukun kapsamı içinde yer alan bir hukuk dalıdır. Aile hukukunun başlıca konuları nişanlanma, evlenmenin koşulları ve hükümleri, boşanmanın koşulları ve sonuçları, mal rejimleri, aile konutu, soy bağı, evlat edinme, velayet, çocuğun nafaka hakkı, vesayet, kayyımlık, yasal danışmanlık ve yardım nafakasıdır. Kadın hakları ve çocuk hakları başlı başına ayrı inceleme alanı oluştursa da aile hukukunun da alanı içinde yer almaktadır. Aile hukuku kapsamında Türk Medeni Kanunu'nda ve diğer bazı özel yasalarda düzenlenen konulara ilişkin uyuşmazlıklar aile mahkemelerinde görülmektedir. Aile hukuku kapsamına girip de hemen hemen herkesi ilgilendiren, en çok soru aldığımız uyuşmazlık türü ise boşanma davalarıdır. Artan boşanma davaları ile birlikte boşanma davası nasıl açılır, boşanma davası açarken nelere dikkat edilmeli, boşanma davası nasıl sonuçlanır gibi konular merak edilmektedir. Boşanma davası açılırken dikkat edilmesi gereken ilk husus dava dilekçesinin hazırlanmasıdır. Dava dilekçesinde boşanma sebepleri yaşanan kronolojik sıraya göre yazılırsa daha anlamlı olacağından bu şekilde yazılması tavsiye edilir. Dilekçede hak kaybı olmaması adına delillerin de eksiksiz yazılması gerekmektedir. Sonuç ve talep kısmında da tüm talepler özet olarak belirtilmelidir. Boşanmak isteyen kişiler dava dilekçesi ve delilleri, varsa delillerini iki örnek olarak sunmak kaydıyla kimlik fotokopileri ile birlikte boşanma davası açabilirler. Boşanma davalarında yetkili mahkeme, tarafların son altı aydan beri ikamet ettikleri yerde bulunan aile mahkemesi veya davacının yerleşim yerinde bulunan aile mahkemesi veya davalının yerleşim yerinde bulunan aile mahkemesidir. Dava bu üç yer mahkemesinden birinde açılabilir. Boşanma davalarında görevli mahkeme aile mahkemesidir. Aile mahkemesinin bulunmadığı yerlerde Asliye Hukuk Mahkemeleri aile mahkemesi sıfatıyla görevlidir. Örneğin İzmir'de ikamet eden taraflar İzmir Aile Mahkemesi'nde boşanma davası açabileceklerdir. Boşanma davalarında ispat yükü iddia eden tarafa aittir. Yani dava dilekçesinde iddia edilen olayların neler olduğu ayrıntılı olarak yazılmalıdır. Ayrıca yazılan iddiaların gerçek olup olmadığı da iddia eden tarafından ispatlanmalıdır. Bu ispat hukuka aykırı olmayan her delille yapılabilir. Ancak boşanma sebeplerini ispat edemeyen tarafın boşanma davası reddedilecektir. Bu bahsettiğimiz uygulama çekişmeli boşanma davaları için geçerli olup taraflar anlaşmalı boşanma davası açacaklarsa hakim kimin kusurlu olduğuna ve boşanma sebeplerine bakmayacaktır.
Anlaşmalı boşanma davası açılması durumunda tek celsede boşanma gerçekleşir. Ancak davanın açılması, duruşma günü verilmesi ve gerekçeli kararın yazılarak taraflara tebliğ edilmesi gibi süreçler dikkate alındığında mahkemenin yoğunluğuna bağlı olarak değişmekle birlikte bir buçuk üç ay arası sürebilecektir. Çekişmeli boşanma davası ise çok daha uzun süren bir dava türüdür. Çoğu zaman anlaşmalı boşanma davası gibi tek celsede bitmesi mümkün değildir. Çekişmeli boşanma davasında yalnızca davacı ve davalı tarafların dilekçe verme aşamaları dikkate alındığında bu ön inceleme duruşma günü dahi dava açıldıktan sonra yaklaşık dört beş ay sonra verilebilmektedir. Dilekçe aşamaları, delil ve tanık sunulması, ön inceleme duruşmasının yapılması, delillerin toplanması, tanıkların dinlenmesi gibi işlemlerin yapılması oldukça uzun sürebilmektedir. Bu sebeple çekişmeli boşanma davalarında istinaf ve temyiz aşamaları da dikkate alındığında yaklaşık dört beş yıl gibi uzun bir süre sürebileceği öngörülmektedir. Boşanma davası açacak olan tarafın, yani davacının davayı açarken harç ve giderleri ödemesi gerekmektedir. Dava açılırken harç ve giderlerin eksik yatırılması halinde mahkemece süre verilerek eksik harcın tamamlanması, tamamlanmadığı takdirde davanın açılmamış sayılmasına karar verilir. iki bin yirmi bir yılı için boşanma davası masrafı olarak ilk açılışta yaklaşık altı yüz T L ile yedi yüz T L civarında bir ödeme yapılması gerekir. Ancak dosyanın seyrine göre, yapılacak işlemlere göre masraflar eksik kaldığı zaman tamamlanması gerekecektir. Boşanma davalarının nasıl açıldığına bağlı olmakla birlikte avukatı olan kişilerin duruşmaya katılma zorunluluğu yoktur. Ancak anlaşmalı boşanma davasında tarafların avukatı olsa dahi her iki tarafın da duruşmada hazır olup duruşmaya katılması gerekmektedir. Çekişmeli boşanma davasında ise kişinin boşanma davasında davacı mı davalı mı olduğuna bakılır. Davacı olan tarafın duruşmaya katılmamak için hiçbir mazereti yoksa, çekişmeli boşanma davası için herhangi bir avukatla anlaşmaması halinde duruşmaya bizzat katılması gerekecektir. Davacı taraf duruşmaya bizzat katılmadığı takdirde işlemlere yokluğunda devam edileceği gibi davalı taraf da duruşmayı takip etmezse dosya işlemden kaldırılacaktır. Bu sebeple bir boşanma avukatı ile anlaşmanız veya süreci yakından takip etmeniz önem teşkil etmektedir. Boşanma davaları özellikle son dönemde Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda yapılan değişikliklerle birlikte avukatla takip edilmesinde yarar olan davalardandır.
Hukuken boşanma davalarında avukat tutulması zorunlu değildir. Ancak tabii ki çoğu dava gibi boşanma davasında da boşanma davalarıyla ilgilenen bir avukatla anlaşılması tavsiye edilir. Özellikle çekişmeli boşanma davaları uzun ve usulü işlemler gerektiren davalar olduğu için hak kaybı yaşamamak adına avukatla çalışılmalıdır. Aynı şekilde anlaşmalı boşanma davaları da protokolün hukuka uygun ve hak kaybı olmayacak şekilde hazırlanmasını gerektiren davalardandır. Bu sebeple zorunlu olmamakla birlikte alanında uzman bir avukatla anlaşılarak dosyanın takip edilmesi gerekmektedir.